Sen tiyatroya gidiyor musun birader hiç?
Biz olmuşuz tiyatroya.
Selamünaleyküm. Günaydın beyler.
Vay.
Aleykümselam amirim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hemen bir çay yapıştıralım.
Heh, ver sayısalım ya.
Amirim buyurun.
Sabah sabah ne kaynatıyorsunuz?
Ya ne kaynatak Allah'ını seversen amirim ya. Aman. Bizim derdimiz ne olur ki ha? Aa, birimiz kardeşinden, aa, birimiz de evladından çekiyor.
He, evladından. Ne oldu? Ne yapıyor oğlan Mesut?
Ya tam çekiyor demeyelim de şimdi. Şey oldu şimdi sabah erkenden geldi bizim kopil. Ben dedim ki aa dedim babasına yardım edecek herhalde. Şöyle bir gurur duyacaktım ki meğersem para istemeye gelmiş. <laughs> Okuldan tiyatroya gidiyorlarmış.
Ha, öyle mi?
He? Evet evet.
Ne oyunuymuş? Hangi oyun? Hangi tiyatroyu?
Bu Ferhan Şensoy var ya, Ferhan Şensoy. Onun tiyatrosuna gideceklermiş. Güle güle Godot mu dedi. Güle güle Gogot mu dedi, bir şey dedi.
Rasim Öztekin'le.
Ondan sonra evet Rasim Öztekin'den oynuyorlarmış. Kıyak oyunmuş.
He, Ferhan Şensoy, Rasim Öztekin he. Güzel o zaman oyun güzeldir. Kaçırmamak lazım onu.
Tabii tabii. Kaçırmamak lazım. Çünkü sınıftaki çocuklar çok demişler kıyak oyun mu gitmemiz lazım. Bizimki de ille gideceğim, gideceğim, gideceğim diye tutturdu. Ben de dedim tamam git. Git dedim ya.
İyi yapmışsın.
Sonuçta tiyatro.
İyi yapmışsın. İyi yapmışsın Mesut. İyi yapmışsın. Gitsinler. Git demek lan iyi yapmışsın. Gitsinler. Tiyatrodan zarar gelmez. Tiyatro iyidir. Tiyatro insanı iyileştirir. İyi ki git demişsin onlara. Hele ki Ferhan Şensoy diyorsun, Rasim Öztekin diyorsun. Bak bunlar çok büyük sanatçılar.
Değil mi?
Bunlar ülkenin çok önemli değerleri. Gitsin. Gitsin ki uşaklar oradan bir şeyler öğrensinler.
Tabii.
Güzel.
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 Ben bunu söylüyorum Bahtiyar'a. O da diyor ki ne çektin oğlundan diyor. Hiç anlamıyor tiyatrodan. Gitmemiş hayatında tiyatroya gitmemiş. Soruyor.
Sen kaç kere gittin acaba?
Ben çok. Ben senede yani 3-5 senede
En son gittiğin oyun hangisi?
Ha.
En son gittiğin oyun hangisi?
5-6 sene Nejat Uygur'un şeyi bir oyunu vardı.
Ha.
Ona gittik biz.
Ne o şeyi ne abi?
Nejat Uygur'un oyunu. Ne bileyim geçmiş zaman 5 sene falan oldu.
Hangi oyunu? Ya.
Ama sen hiç gitmemişsin. Hiç gitmemişsin.
Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun?
Söyledi.
Biz olmuşuz tiyatro dedim ben. Anlasana.
Tamam işte sen kendini tiyatro sanıyorsun. <laughs> Doğru ama bina olarak yakın.
Hoş geldin kızım.
Baba?
Nerede kaldın? Seni bekliyorum burada.
Okuldaydık arkadaşlar, oturduk biraz.
Ha. Ben burada seni bekliyorum. Sen bu saate kadar okulda kalmışsın. Haydi bakalım. Bak ben hazırlandım. Sen de üstünü giy. Gidiyoruz.
Nereye?
Nereye acaba? Acaba nereye? Baba kız güzel bir yemek yiyeceğiz dışarıda. Ondan sonra da birlikte tiyatroya gideceğiz. Bir bakalım hangi oyuna?
Hangi oyuna?
Güle güle Godot. Godo, Godo diye okunuyor herhalde.
Gerçekten mi?
Evet. Rasim Öztekin'le Ferhan Şensoy sahneye çıkar da biz kaçırır mıyız kızım? Baba kız güzelce bir gece geçirelim, tamam mı? Hak ettik bence.
Hak ettik tabii ki.
Hadi çabuk üstünü giy, bekliyorum ben seni.
Baba ya seni çok seviyorum.
Kurban olurum. Haydi acele et, geç kalmayalım.